Bugün takipçilerime Robux dağıtıyorum. Takipçime kanalıma abone olup olmadığını sordum ve bana aboneyim cevabını verdi. Ve daha sonra ona bir görev verdim. Eğer 50 defa zıplarsa ona 100 Robux atacağımı söyledim. 2, 3, 4, 49, 50.
<chuckles>
Adam sıkı takipçi, 50 kere de zıpladı, 100 Robux hak etti. Evet, ilk takipçimiz bizden 100 Robux kazandı. O zaman Robux miktarını arttırma vakti. Eğer bu soruyu cevaplarsa 1000 Robux'luk donate atacağım.
Hayır, hayır, Emirhan.
Arkadaşım her ne kadar yapma diye yalvarsa da cidden takipçimin ne kadar sıkı bir takipçi olduğunu çok merak ettim. Ve ona bu soruyu sordum. O zaman sorumuz gelsin. Emirhan Çetin kanalı hangi tarihte kuruldu diye soracağım. 27 Kasım 2024. Bakalım bilecek mi? Evet, eğer soruyu doğru cevaplarsa ona 1000 Robux vereceğim. Ayrıca Emirhan Çetin benim yeni eğlence vlog türü videoları atacağım kanalım. Siz de yorumlardaki linkten o kanala abone olup bana destek olabilirsiniz. Oha! Oha! <laughs> 2013 ne lan?
Oha.
2013 ne? Evet, maalesef ki soruyu yanlış cevapladı. O yüzden ona teselli ödülü olarak 10 Robux verdim. Ama eğer hiç hareket etmezse 1000 Robux bağışlayacağım.
Oha.
Evet, bu takipçimizin yapması gereken tek bir şey var. Hareket etmemek. Eğer hareket etmezse 1000 Robux vereceğim. Peki ya başarmış mı dersiniz? Tamam, bakalım Umut 1 2 3 4 hareket edecek mi? <laughs> Evet, şu anda Umut saygı duruşunda ve vatan selamlıyor. Umut için 10 dakikalık süre başladı. Evet, Umut için nefes kesen yarışma başlamıştı. Evet, <laughs> nefes kesen. Ben de Umut'u beklerken birazcık sıkıldım ve takipçilerime Robux bağışlamaya devam ettim. Siz de Robux istiyorsanız kesinlikle abone olun arkadaşlar. Evet, Umut'tan saklandım şu anda ve Emirhan abi yazıyor. Son 6,5 dakikan kaldı Umut. Dikkatli ol. Evet, biz Umut'tan saklıyken Umut'u gözetleyen arkadaşım Ahmet de kayıttaydı. Ve bilin bakalım 10 dakika dolmadan Umut ne yaptı? Neyse, teselli ödülü olarak yine de bir 100 Robux bağışlayabiliriz. 5 dakika beklediğin için tebrikler Umut.
Yani birazcık bekle.
Siz de Robux istiyorsanız abone olun. Cerenimo.